Kavga yok, tamam mı?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Kim sevgi için toz tanesi kadar sevgi ekirse toprağa Rabbim birini bin etsin. Rabbim dara sokmasın. Emeği geçen herkesten razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan herkesten Rabbim razı olsun. Lütfen etrafımızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can. Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölüm dünya. Yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi incitme hakkı yoktur. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Arkadaşlar bir de mama desteğine ihtiyacınız var. Videoların açıklama kısmında mama kumbarası var. Mama desteğinde bulunmak isteyen arkadaşlar mama kumbarası linkini tıklayıp oradan mama siparişinde bulunabilir. Gerçekten mama desteğine ihtiyacımız var. Kedi köpek maması. Elimizden geleni yapıyoruz, Rabbime şükür olsun. Gerçekten mama alacak durumum yok, imkanım yok şu an. Şu an ben de zor durumdayım. Tek bir rica isteğim var, o da şu sessiz kullara mama gönderin. Başka da bir şey istemiyorum. Allah iyi olan herkesle beraber olsun. Rabbim kimin nerede sıkıntısı varsa derman eylesin. Rabbim kavga yok. Diğer yavrularımı kısırlaştırma zaten. Bir yavru kaldı. Onları geldiği zaman onu da kısırlaştıracağız. Çok şükür anneyi de getirdik. Sürmemiz de çok iyi durumu. Tedaviye gitti. Tedavisi yapıldı. Çok şükür iyi kızımın durumu. Nasılsın Sürmem, gel. Gel kızım benim. Gel. Gel. Maşallah. Sürme gel. Gel kızım benim. Aslan kızım, güzel kızım benim. Maşallah sana. Güzel kızım benim, sürmem benim.
Paşa gel. Paşa gel. Hadi gel. Paşa gel. Paşa. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Yemekten sonra sularınızı da verdi mi? Tamam, mis gibi afiyetle olsun. Tamam mı? Robi gel. Gel buraya Robi. Gel aslan oğlum. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Yaman. Yaman. Gel. Maşallah sana, maşallah. Maşallah benim oğluma. Aslan oğlum benim. İnşallah sağlıklı yaşasın. Sansar. Sansar. Gel. Şşt. Gel. Sana en iyi eti ayıracağım. Şakir'im benim. Gel. Gel kuzum, gel. Gel. Şşt. Gel. Gel buraya gel. Gel. Hadi korkma, gel. Al. Al. Gel. Gel. Şşt. Gel. Hadi gel. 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 Şşt. Al.
Afiyet şifa olsun, afiyet şifa olsun. Bal göz. Acıktı mı kuzum benim? Bal gözüm. Hadi gel size yemek vereyim, su vereyim. Hadi gelin canlarım benim. Keşke böyle kaliteli şeyler size yedirsem ama olmuyor, gücüm yok. Vallahi gücüm yok. Billahi gücüm yok. Rabbim sizin yardımcınız olsun. Canlarım benim. Kuzularım benim. Allah sizinle olsun.
Elimden ne geliyorsa yapıyorum. Vallahi ne geliyorsa elimden yapıyorum size. Size yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Yapamıyorum gerisini. Üzülüyorum, üzülüyorum, üzülüyorum. Affedin beni canlarım benim, affedin. Affedin. Affedin beni canlarım benim. Kimse yemeği kaptırmayın, tamam mı? Bunları siz yiyorsunuz. Hadi size afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Şifa olsun. Rabbim yardımcınız olsun. Rabbim sokakta yatan bütün canların yardımcısı olsun. Önce sokak hayvanlarının, önce hayvanların yardımcısı olsun. Yaman. Yaman. Gel. Sen ne yapıyorsun oğlum? He? Sen ne yapıyorsun acaba? Sen niye yaramazlık yapıyorsun Yaman? He? Robi sen niye yaramazlık yapıyorsun? He? He? <laughs> Çıtak gibi olmuşsun ha var ya. <laughs> Tam Robi olursun, tam Robi. Robi. <laughs> Yaman. Karışma Yaman. Gel buraya. Şşt, Yaman. Buraya gel. Yaman. Yaman. Gel buraya. Şşt. Gel buraya. Niye kızdırıyorsun beni? Gel buraya. Niye karışıyorsun onlara? Bırak yesin arkadaşlar. Yapma oğlum. Yapma. Zarar verme. Olur mu? He? Zarar verme. Aslan oğlum benim. Kocaman adam oldun. Kocaman. Sen hep bu taktikleri Sansar'dan öğreniyorsun değil mi Yaman? Sansar sen mi öğretiyorsun ona? Niye yaramazlık yapıyorsun Sansar? Gel buraya gel. Gel gel kaçma gel. Gel buraya. Sansar buraya gel. İşine gelmiyor değil mi? Umursamıyorsun. İşine gelmiyor değil mi? Kurnaz. Robi. Robi gel. Sen Sansar'a uyma gel. Sansar var ya herkes senden korkuyor Sansar. Sen ne yapıyorsun bunlara ya? Sen bunlara ne yapıyorsun? Herkes senden korkuyor. Niye? Niye Sansar? Şşş. Niye herkes senden korkuyor Sansar? Hemen işine gelmiyor hemen kaçıyorsun. Bak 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 bak. Bak. Allah bak ezan da okunuyor. Ya Rabbim sen affet bizleri. Ya Rabbim sen bu canların yardımcısı ol. Bu ezanın hürmetin üstüne.
Bu ezanın hürmetinin üstüne Ya Rabbi sen bu canların yardımcısı ol inşallah. Şimdi ben gideceğim. Yaman peşimden gelecek. Diğerleri de rahat rahat diyecek. Ne yaparsam boş. Uğraşıyorum uğraşıyorum ama peşime takılıyorlar. Biz de ne yapalım, diğer canları doyuralım. O böyle de gelsin yesin. Yoksa sansar da baksana dikilmiş. Saldıracak hemen. Ya gelse yemeğe hemen saldıracak onlara.